Şöyle bir düşünelim. Sabah işe giderken direksiyonu tamamen arabaya bırakıp kahvenizi yudumladığınız, e-postalarınıza baktığınız bir gelecek. Kulağa harika geliyor, değil mi? Otonom araçlar bize tam olarak bunu vaat ediyor. Ama madalyonun bir de pek konuşulmayan karanlık bir yüzü var. İşte bugün otonom araçların siber güvenlik risklerini, yani bu rüyanın nasıl bir kabusa dönüşebileceğini masaya yatırıyoruz. Hazırsanız başlayalım. Her şeyden önce bu teknolojiye neden ihtiyacımız var? Bakın, yapılan araştırmalar çok net bir şey söylüyor. Trafik kazalarının neredeyse %90'ı insan hatasından kaynaklanıyor. Dikkatsizlik, yorgunluk, yanlış kararlar, işte otonom araçların çözmeyi hedeflediği temel sorun tam olarak bu. İnsanı denklemden çıkararak yolları çok daha güvenli hale getirme potansiyelleri var. Hayali bile güzel. O bitmek bilmeyen trafikte direksiyonla boğuşmak yerine en sevdiğiniz kitabı okuyorsunuz, belki de önemli bir toplantıya hazırlanıyorsunuz veya sadece arkanıza yaslanmış yolun keyfini çıkarıyorsunuz. Bu sadece bir yerden bir yere gitmek değil. Bu bize en değerli varlığımızı, yani zamanımızı geri verme vaadi. Bir konfor ve verimlilik devrimi.
İşte meselenin can alıcı noktası tam da burası. Bu araçları bu kadar akıllı yapan şey ne? Yazılımlar, sensörler, internet bağlantısı. Kısacası onların artık tekerlekli birer bilgisayar olması. Ve bu durum onları yepyeni bir tehdide, siber saldırılara karşı son derece savunmasız bırakıyor. Arabanız artık sadece mekanik bir cihaz değil, internete bağlı, hacklenebilir bir sistem.
Bu risklerin ne kadar gerçek olabileceğini daha iyi anlamak için gelin birlikte adım adım bir dijital kaçırma senaryosunu yaşayalım. Sabah her zamanki gibi otonom aracınıza bindiniz. İşe gitmek için rotayı belirlediniz. Her şey normal başlıyor. Ama çok geçmeden bir şeyler fena halde ters gitmeye başlıyor. Navigasyona gideceğiniz adresi girdiniz, araç yola çıktı ama bir gariplik var. Birkaç dakika sonra aracın her gün kullandığınız o bildik yoldan saptığını fark ediyorsunuz. Bir hata oldu herhalde diyorsunuz, manuel kontrole geçmeye çalışıyorsunuz ama nafile. Sistem yanıt vermiyor. Araba sizi hiç bilmediğiniz bir yöne doğru götürmeye kararlı. Peki bu nasıl mümkün olabilir ki? Cevap, GPS saptırma ya da teknik adıyla spoofing. Saldırganlar gerçek uydu sinyallerinden çok daha güçlü sahte GPS sinyalleri yayınlayarak aracınızın konum algısını tamamen bozuyor, yani arabanız aslında doğru yolda olduğunu zannediyor ama farkında olmadan tamamen saldırganın çizdiği bir rotayı takip ediyor. İçinizdeki endişe yavaş yavaş paniğe bırakıyor. Sorun sadece yanlış rota değil artık. Arabanın içindeki sistemler adeta çıldırmış gibi. Radyo birdenbire son sesle çalmaya başlıyor, klima en soğuk ayarda çalışıyor ve en korkutucusu gösterge panelinde fren sisteminin anlık olarak devre dışı kaldığını gösteren o uyarı ışığı yanıp sönüyor.
Bu kaosun arkasındaysa genellikle arabellek taşması dediğimiz daha karmaşık bir saldırı yatıyor. Şöyle düşünün, bir bardağı alabileceği sudan daha fazlasıyla doldurmaya çalışırsanız ne olur? Taşar. İşte saldırganlar da aracın yazılımındaki bir açığı kullanarak sistemin belleğine kapasitesinden çok daha fazla veri yolluyor. Bu taşma da aracın beynini yani işlemcisini çökertiyor ve fren gibi hayati fonksiyonları kontrol edilemez hale getiriyor.
Ve senaryonun zirve noktası. Artık hiçbir şey çalışmıyor. Ne direksiyon, ne gaz, ne de fren. Hiçbir sistem size yanıt vermiyor. Araç yolun ortasında aniden duruyor, kapılar kilitleniyor ve tüm ekranlar kararıyor. Dışarıyla iletişim kurma şansınız sıfır. Arabanız artık sizin kontrolünüzde olmayan, uzaktaki bir saldırganın oyuncağı haline gelmiş metal bir kutudan ibaret.
Bu tam kilitlenme durumuna genellikle DDoS yani hizmet engelleme saldırısı neden olur. Tıpkı bir web sitesine aynı anda milyonlarca kişinin girmeye çalışıp onu çökertmesi gibi. Saldırganlar aracın iletişim kanallarını o kadar çok anlamsız veri ve istekle bombardımana tutar ki sistem bu yoğunlukla başa çıkamaz, adeta felç olur ve sizin meşru komutlarınızı alamaz hale gelir. Peki bu korkutucu senaryolar nasıl bu kadar kolay gerçeğe dönüşebiliyor? Bunu anlamak için şimdi bir adım geri atalım ve bir otonom aracın mimarisine, yani saldırganların gözüne kestirdiği o zayıf noktalara daha yakından bakalım. Otonom bir aracı tekerlekler üzerindeki bir bilgisayar ağı gibi düşünmek en doğrusu. Nerede olduğunu söyleyen GPS'ten dış dünyayla iletişim kuran Wi-Fi ve 5G bağlantılarına, fren ve direksiyon gibi kritik sistemleri yöneten kontrolcülerden, etrafını gören kameralara ve sensörlere kadar. İşte bunların her biri siber saldırganlar için potansiyel birer giriş kapısıdır.
Bu tablo aslında tehditlerin ciddiyetini çok net bir şekilde özetliyor. Gördüğünüz gibi yazılımdaki bir açıktan faydalanmak veya bir DDoS saldırısı düzenlemek aracın kontrolünü tamamen kaybetmenize ya da sistemin tamamen kapanmasına yol açabilir. Bunlar yüksek riskli senaryolar. GPS saptırma gibi rotanızı değiştiren saldırılar ise görece orta riskli olarak kabul ediliyor ama sonuçları yine de çok tehlikeli olabilir.
Evet, riskler gerçek ve oldukça ciddi. Ama panik yapmaya gerek yok çünkü madalyonun diğer yüzünde bu tehditlere karşı gece gündüz çalışan mühendisler ve siber güvenlik uzmanları var. Şimdi gelin bu dijital savaşın savunma cephesinde neler olduğuna bir göz atalım. Neyse ki her saldırı türüne karşı geliştirilen bir kalkan, bir savunma mekanizması var. Mesela GPS saptırma saldırılarına karşı anti-jammer denilen sahte sinyalleri tespit edip engelleyen teknolojiler kullanılıyor.
Veri hırsızlığını ve manipülasyonunu önlemek için tüm iletişim şifreleniyor. Yazılım hatalarını bulup kapatmak için de kodlar satır satır sürekli denetleniyor.
Bu iş bir kere yapılıp bitirilecek bir şey değil. Bu sürekli devam eden bir mücadele. Bir kedi fare oyunu gibi düşünebilirsiniz. Siber güvenlik uzmanları Nmap ve Metasploit gibi gelişmiş araçlarla tıpkı bir hacker gibi düşünerek sistemlere saldırı simülasyonları yapıyorlar. Amaçları ne? Olası bir zayıf noktayı kötü niyetli bir saldırgandan önce bulup kapatmak.
Peki, tüm bunları konuştuktan sonra vardığımız sonuç ne? Geleceğin yollarında otonom araçlarla güven içinde seyahat edebilecek miyiz? Gelin önümüzdeki yolun neye benzediğine bakalım.
Bu alıntı, otonom araç teknolojisinin tam kalbindeki ikilemi, yani o temel çelişkiyi mükemmel bir şekilde özetliyor. Evet, internete bağlı olmak bu araçlara inanılmaz yetenekler, müthiş bir kolaylık sağlıyor ama aynı zamanda onları dış dünyaya, dolayısıyla da potansiyel tehditlere karşı savunmasız bırakıyor.
Sonuç olarak asıl mesele o hassas dengeyi kurabilmek. Bir yanda teknoloji ve konfor arayışı var, diğer yandaysa asla taviz verilemeyecek, sarsılmaz bir güvenlik ihtiyacı. Teknoloji ne kadar ilerlerse ilerlesin, en temel öncelik her zaman ama her zaman aracın içindeki insanın güvenliği olmak zorunda.
Ve sizi bu son can alıcı soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Geleceğin arabasını inşa ederken, yolcularını her türlü dijital fırtınadan koruyan, aşılmaz duvarlara sahip güvenli bir kale mi inşa ediyoruz? Yoksa farkında olmadan şehirlerimizin kalbine yerleştirdiğimiz en büyük zaafımız olacak nihai bir Truva atı mı tasarlıyoruz? Bu sorunun cevabı bugün attığımız adımlarda ve aldığımız kararlarda gizli.